Otomobile gelince B Y D bütün oyunları bozdu. Bozmaya da devam edecek. Türkiye'de fabrika kuracak ama kuracağını beyan ettiği andan itibaren yüzde kırk ekstra vergiden, e, muaf. Ayrıca yüzde onluk bir Çin'den gelen elektrikli araçlara bir ekstra vergi var. Sanırım ondan da muaf olacak. Son derece rekabetçi fiyatlarla piyasaya girecek B Y D ve ortalığı sarma
Cem bir dakika, e, Cem bir dakika, çok özür dilerim. E, bilmeyenler olduğu için konuya girin diye söylüyorum. Yani eminim vardır bilmeyenler. B Y D Çinli, e, büyük bir, e, otomobil, e, firması. Bildiğim kadarıyla, e, Build Your Dream diye de bir şey var. E, açılımı var B Y D'nin. Yani hayallerini gerçekleştir ya da hayallerini inşa et anlamına geliyor. Bu Çinliler Türkiye'ye şu anda ilk, e, giriş anlamında bir milyar dolarlık bir yatırımla geliyorlar. Ve Cem'in bahsettiği konu bu ve Çinlilerin bu ucuz, yani fiyat performans ürünleriyle beraber iç piyasada, e, sistem, e, çok farklı şekilde çalışabilir diyor. Onun, onun bir bilgisini, e, vereyim dedim, evet. B Y D'nin.
Evet, yani şu anda orta karar, e, B segmenti sıradan Türkiye'de üretilen bir, e, sedan arabanın fiyatına B Y D S U V araç satacak, elektrikli ya da hibrit ve son derece kaliteli ürünler olacak bunlar. Chery'yi bile etkileyecek bu. Büyük ihtimalle Chery de önümüzdeki günlerde bir beyanda bulunabilir. E, Türkiye'de fabrika kuruyoruz diye. Bu neyi de beraberinde getirecek? İkinci elde otomobil fiyatları hiçbir zaman düzelmeyebilir. Çünkü birinci elde Çinli araçların ucuz ve kaliteli, e, araç satması devam ettiği sürece biz Avrupalı araçlarımızı, e, ikinci elde satmakta zorlanmaya devam edebiliriz. Bu otomobil işi cep telefonu işine benziyor. Yani cep telefonunu alıyorsun, üç yıl kullanıyorsun, sonra atıyorsun, yeni cep telefonunu alıyorsun. Çinliler işi bu noktaya getirecek gibi duruyor.
Bu arada bir Çinli, bir, bir bakan da Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Çakır, e, açıklamış.
Yani
Şimdi gördüm sen konuya girince. Demiş ki, e, evet B Y D ile anlaştık. B Y D artık ülkemize geliyor ve, e, yeni bir Çinli firmaya daha da anlaştık. Her an yakında, e, o da yatırım yapacak diye. Yani hem de yeni bir Çin otomotiv devi demiş yani. İkinci bir dev daha geliyor gibi. Demek ki Türkiye Çin'le beraber, e, Çin'le bu konuda bir, e, anlaşmaya varmış gibi gözüküyor uzun vadeli. Bir ara biliyorsun yüzde yüzde kırk vergi falan dedi ya Mehmet Şimşek.
ya hepsi
Orada bir sorun olmuştu. Artık demek ki çözülüyor o işler.
Evet, zaten gümrük birliği de var biliyorsunuz. O yüzden Türkiye'de üretilen araçlar vergisiz olarak Avrupa'ya satılabilecek. Çin'in böyle bir avantajı da var. Peki B Y D nereye kuracak fabrikayı? Daha önce Volkswagen'le yapılan görüşmelerde, e, gösterilen Manisa'daki araziye kuracak. Yani Volkswagen Manisa'da fabrika kurmadığına pişman olabilir önümüzdeki dönemde. Çünkü Çin kapısına kadar dayandı. Yani Türkiye'de B Y D üretimi sadece Volkswagen'i değil, E, Avrupalı, Japon ve Amerikalı bütün firmaları zorlayacak. Bu arada B Y D dünyanın en fazla elektrikli araç üreten ve satan firması. Aynı zamanda B Y D bir batarya firması. Dünyadaki pek çok, yani Koreli araçlar da dahil olmak üzere pek çok firmaya da otomobil bataryası satıyor. Türkiye için güzel bir gelişme bu. Çünkü beş bin kişi istihdam edecek. Ayrıca Ar-Ge merkezi açacak ve oralarda çalışan insanlar bu teknolojiyi öğrenmiş olacak bizim insanlarımız.
Peki, evet. Peki Hamza, e, sen Cem'e katılıyor musun? Bu güzel bir gelişme mi yatırım anlamında, yoksa burada başka bir oyun mu var, bir olay mı var? Ya Çinliler niye Türkiye'yi te-, e, seçtiler, niye geliyorlar sana göre?
Ya tabii ki güzel bir şey. Fabrika kurulsun da bunu fazla büyütmeye gerek yok. bir milyar dolarlık bir yatırımdan bahsediyoruz. Biz Türkiye'de Cumhuriyet, şey, Merkez Bankası'nın dövizi baskılamak için e, ayda bunun iki mislini, üç mislini e, dolar olarak satış yaptığını biliyoruz. Bir ayda böyle sırf kurum, kuru şey yapmak için, şey yap, tutmak için. Neyse hani onu bir kenara bırakarak söyleyeyim ama burada enteresan olan şey şu arkadaşlar. Şimdi e, B Y D Türkiye'de üretime başlayacak. Muhtemelen o diğer Çinli bir otomobil devi dediği de şeydir o. Chery olduğunu tahmin ediyorum. Fark etmez kim olduğu. Çinlilere burada bir imtiyaz sağlandığını görüyoruz. Bakın Çin şu anda Avrupa'daki otomobil bütün endüstrisini ve Amerika dahil tehdit ediyor. Tamam mı? Amerika'daki e, şu anda Tesla'nın e, rakibi olan Fisker elektrikli araç üretim şirketi battı. Şu an şey var ve ve Tesla da şey şu anda topun ağzında, yani o da e, bir e, şey var. Bir zombi durumu var, tamam mı? Kredilerden dolayı. Ondan sonra hisselerindeki balondan işte patlamalar karşımıza çıkıyor. En son yüzde sekiz buçuk falan. Şimdi Biden daha iki hafta önce dedi ki biz Çin'e yüzde kırk gümrük vergisi uygulayacağız dedi elektrikli arabalarına. Çünkü biz kendi şeyimizi, burada üretimimizi korumak için, kendi üreticimizi korumak için bunu yapacağız dedi, tamam mı? Biden böyle çıkıyor, Amerika böyle çıkıyor ortaya. E, bizimkiler de dediler yüzde kırk gümrük vergisi. Biraz da Çin'e şantaj şeyle gel burada üret boyutu da olabilir onun. Ben biraz öyle düşünüyorum. Ama buraya geldiği zaman yüzde kırk gümrük vergisini ortadan kaldırmasının ötesinde Ö T V ile ilgili de bir takım e, çok ciddi indirimler e, söz konusu olacak. Yani bu da B Y D'yi rekabet, yani e, bu Çinli markalarla Avrupalı markalar arasında yani haksız rekabet demeyeyim de hani öyle tanımlanır, tanımlanabilecek şekilde mevcut şeyde E, haksız rekabet. Öyle aslında yani. Nasıl Avrupa mümkün mü ya bununla rekabet edebilmesi? Aslında bu bir taraftan da e, Avrupa'ya bir şeydir. Atılan bir kazık gibi bir şey oluyor aslında, biliyor musun? Yani inanılmaz vergi avantajları olacak bu arabaların. E zaten adamlar ucuza üretiyor. Cem'in dediği gibi yani bir milyon liraya sen böyle süper lüks bir bir S U V arabaya bineceksin yani. Şimdi sen
Hamza, e, tam da ben bak Hamza tam da ben bu konuda ilgili bir komplo teorisi olabilir ama şu aklıma gelmişti. Son dönemde biliyorsun Hakan Fidan bu B R I C S'le ilgili cümleler kuruyordu. E, Şangay Beşlisi konuşuluyor.
Ferit,
Heh.
konuyu oraya getireceğim zaten. <laughs> Konuyu oraya getiriyorum. Yani Doğu ile Batı arasında ya Türkiye bak e, nasıl bir kendine bir taraf olarak e, B R I C S tarafını seçmiş oluyor aslında. Bunu söylüyor. Yani Türkiye'nin en büyük ihracat pazarı bugün baktığınızda Avrupa. Ama Türkiye kendine aslında yeni bir şey oluşturuyor. Yeni bir network oluşturuyor. Ee, biliyor ki e, yarın öbür gün Batı'dan yiyebileceği bir, ne diyelim ona, e, ambargo demeyelim de e, şey ya, ne diyor?
Kazık.
Ya yaptırım, yaptırım.
Kazık mı Yaptırım.
Ah pardon, ne oldu? Dur elim şey kanun çarptı.
Yaptırım. Aynen.
Bu yaptırım.
Rus, Rusya ile ilgili, Rusya ile ilgili falan bir yaptırım değil mi?
Ha, ha, yaptırım yaptırım.
O anlamda diyorsun. Evet.
Bunlara maruz kaldığı zaman e, Türkiye nereden mal alacak? Çünkü kendi e, üretimini yapabilen, kendi kendine yetebilen bir ekonomi değil ki. Her şeyin ithal senin, her şeyin yani demir çeliğinden tut da yani bütün teknolojik ürünlere kadar. Yani burada Çin ciddi bir alternatif sana sunuyor, anladın mı? Bunun aslında e, yapı taşları, altyapısı şu an e, diziliyor. Ve bu B R I C S'de çok, e, sen söyledin, sen söylemesen zaten ben oraya getirecektim. Hakan Fidan'ın B R I C S açıklaması. Ondan sonra yeni küresel e, dünya ekonomisinde. B R I C S dediğin zaman eko, bir ekonomik modeldir, ekonomik birliktir yani. Bir e, şey gibi, e, bir G yedi gibi bir stratejik bir şey olarak ortaya çıkmadı. Ekonomi ve para üzerinden. Türkiye'de şu anda e, konumunu belirliyor ve bu Çinli fabrikaların da Türkiye'de üretime başlayacak olması da bunu bize teyidini yapan bir şeydir.
Bu arada arkadaşlar, e, Çinliler geliyor, B Y D geliyor, Chery geliyor falan, birçok şey geliyor. E, marka geliyor. Sesim şey oldu. Heh. Marka geliyor. E, bizim bir arabamız vardı ya, yerli ve milli TOGG. Ne oldu TOGG'a? Biz TOGG'la ilgili ilk yorum yaptığımızda biraz linç yemiştik. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hatta bizim Zanka T V, e, stüdyomuzda yapmıştık o yayını. Bizim daha o zamanlar yeni yeni yayın yapıyorduk. Biraz da eleştirmiştik TOGG'u. Nasıl linç yemiştik ya falan. Ne oldu abi? Yani B Y D'ye bu kadar yatırım imkanı...
Bu şey olacak abi.
Heh.
Muhtemelen TOGG'la B Y D ortak çalışacak. Yani TOGG'un bataryalarını B Y D verecek büyük ihtimalle. Farklı bir ortaklık oluşabilir.
Farklı bir ortaklık, anladım. Yani ama direkt olarak kendi bireysel anlamda da bir hani büyük bir başarı şu an yok değil mi? Yani satışlarda, oranlarda baktığımızda yok.
Yok. Yani az önce dedik ya, ölçek ekonomisi. Aslında kısa vadede B Y D'nin Türkiye'de fabrika kurması kısa vadede Türkiye'nin yararına, ama ölçek ekonomisinin bütün dünyayı, yani Çin'in ele geçirmesi açısından baktığımızda dünyanın zararına bir durum. Çünkü rekabeti ezici olarak, e, kim ele geçirirse geçirsin bunu kötü yönde de kullanabilir. Gidişat şunu gösteriyor ki yani Çin bütün dünyayı kendi arabalarıyla donatacak. Ya bu şu anlama geliyor. Bir de hepsi elektrikli olduğu için isterse bir gün bir düğmeye basar ve dünyadaki bütün arabalar bir anda durabilir. Yani Çin böyle bir güce de sahip. Yani otomobillerle dünyayı işgal ediyor şu anda Çin. Ama Batı'dan da bir hayır görmediği için Türkiye. Yani ben Batı'nın otomobil şirketlerini bir nevi sömürü aracı gibi görüyorum. Çünkü e, ne yapıyorlar? Bütün dünyaya otomobil ihraç ediyorlar. E, insanlar da, bizim millet zaten bayılıyor. E, gidiyor, e, ta Ö T V'si falan ayrı ama sonuçta bir şekilde para yurt dışına çıkıyor. E, ve o ülkelerde refah içinde yaşıyor. Yani bugün Avrupa'nın dinamolarından biri de otomobil üretimidir. Onu Avrupa kaybediyor. Türkiye'de burada işte arada bir pozisyon almaya çalışıyor ama işimiz hala zor bizim.